Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizle beraber genel bir haftalık piyasa analizi yapacağız. Geçen haftada bir video yayınlamıştım. O videoda da söylediklerimizi bu video içinde teyit edeceğiz ve haftaya bizi neler bekleyebilir bunları konuşacağız. Umarım ki sizin için faydalı bir video olur. Eğer bu video hoşunuza giderse bir dahaki haftaki videoyu kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki destek olmak için beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sizin de piyasayla ilgili söyleyecekleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizin de yorumlarınızı okuyorum. O yüzden yorumlar kısmına fikrinizi yazmayı unutmayın. Şu anda güncel olarak Bitcoin fiyatımız 97.800 seviyelerinde. Geçen haftaki fiyatımıza baktığımızda 93.000 seviyelerindeydik ve bu haftaya giriş yaparken şöyle %5'lik %6'lık bir yükselişle giriş yapıyoruz. Tabii ki direnç ve destek noktalarımıza birazdan bakacağız. Ethereum'un fiyatı ise 3600 dolar seviyelerinde kendini direncin üstüne atabildi ve şu anda 3500 seviyesini destek haline getirdi. Ethereum da güzel şekilde Bitcoin'le beraber devam ediyor. Daha da güzel yükselişler bekliyoruz Ethereum tarafında. 212 dolar seviyesinde bir Solana var. Burada da destek noktamız aslında 200 dolar seviyeleri. Bunun üstünde kalmamız gerçekten güzel. Umarım ki bundan sonra destek bölgelerinin altına inmeyiz. BNB'ye baktığımda 700 dolarda bir BNB söz konusu ve 790 dolarda bir ATH seviyemiz var. Şu anda stabil şekilde hareket ediyor. Herhangi bir problem yok. Bitcoin'le orantılı hareket etmeye devam edecekmiş gibi duruyor. Çok fazla lafı uzatmadan hemen Bitcoin analizimize geçelim. Geçen hafta aslında analizimizi yaptığımızda fiyatımız 93.000 seviyelerine yakındı. 92.500 seviyesinde bir destek noktamızın olduğunu dile getirmiştim. Bunun alt bandı da 91.000 seviyeleriydi. Hatta o videoda da 91'e bir iğne atabiliriz. Ama bunun altına kırılım gelmediği sürece herhangi bir problem yok diye dile getirmiştik. Kırılım gelmedi. Bu bizim için gerçekten güzel ve 92.500 seviyesinden tepki alarak 99.000 seviyesini denedik. Ve şu anda direnç noktasında duruyoruz. Buradan aslında beklentimiz 99.500 direncini hızlı bir şekilde kırması olacaktı ama bu gerçekleşmedi. O yüzden düşüş ihtimallerini göz önünde bulundurmak gerekiyor. Hiç değilse kısa vadeli işlemlerde buna dikkat etmek gerekiyor. Şu anda ara destek bölgesi 95.000-96.000 arası bir bölge olarak baz alınabilir. Bunun altına kırılımlar gelirse tekrardan bizi 93'lere götürebilir. Tepki almamız gereken nokta 95.500 seviyeleri arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Şu anda gidişat geçen haftaki analizimizin aslında doğru olduğunu gösteriyor. Umarım ki bundan sonraki haftada da dediğim gibi en kötü ihtimalle 95.500'den tepki alıp 100.000'i kırmak olacaktır. Eğer 95.500'e tutunamazsak 92.500'e tekrardan düşüş gelme ihtimali söz konusu. Yani bizim beklentimiz şu anda bu bölgelerden tepki alıp burayı kırmak. Ama eğer bu gerçekleşmezse buradan tekrar 92.500 seviyesine düşmek ve tekrardan şansımızı denemek olacaktır. Umarım ki ilk söylediğim gerçekleşir ve 100.000 üstüne rahat bir şekilde kendimizi atabiliriz. RSI zaten çok uygundu. O yüzden yükselişlerin gelme ihtimalini bekliyorduk ve bu da geldi. Umarım ki bundan sonra da güzel bir retest ile beraber yükselişi görürüz Bitcoin tarafında. Aslında diğer altcoin'lerde Bitcoin'le orantılı şekilde hareket ediyor. Yani aslında farklı konuşacak bir şey yok. Bitcoin'in hareketlerine göre yol alacaklar ama tabii ki Bu hareketlerden aykırı hareket yapan coinler olmuş mu, buna da bakmak gerekiyor. 24 saatlikte aslında birkaç coin öne çıkıyor ama bizim için 7 günlük daha önemli. 7 günlüğe baktığımda %40'lık %30'luk yükselişler söz konusu. Bu coinleri aslında izlenme listelerine alabiliriz. Yani Bitcoin hiç değilse durgun hareketlerinde 5'e 1 6'ya 1 oranında yükselişleri gerçekten güzel. Bu anlamda bu coinleri izlenme listesine alabiliriz. Biz de geçen videoda Pengu'yu konuşmuştuk. Pengu'nun gerçekten grafiği güzel. Yatay şekilde hareket ediyor. Yani biz şu anda durgun piyasada bu şekilde bir grafik görüyorsak piyasanın düzelmesiyle beraber de hareketler hızlanabilir diye konuşmuştuk. SXP ön plana çıkmış, çok bildiğim coin değil. Fartcoin de aynı şekilde. Yani bu coinleri tabii ki analiz etmek, temel olarak anlamak gerekiyor. Bunları çok fazla bilmediğim için de yorum yapamayacağım ama dediğim gibi Bitcoin'in durgunluğunda hızlı hareketler gerçekleştiren coinler ister istemez boğada da, yani güzel bir piyasada da fark yaratabiliyor. O yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. 7 günlük grafiğe baktığımda düşenler de var tabii ki. Yani aslında bizim analizimiz burada boğada bize hangi coinler daha çok kazandırabilir analiz etmek. O yüzden 7 günlük 30 günlük pozisyonlarına bakabilirsiniz coinlerin. Ama tabii ki bazıları sizi yanıltmasın. Mesela Penguin %770 gösteriyor ama aslında yeni listelendiği için bu grafik böyle. Normalde 770 bir yükseliş görmedik biz. Şu anda çıkış fiyatının ortalama fiyatlarında. Yani o yüzden bunlar da sizi yanıltmasın. Sadece buraya bakarak konuşmak çok doğru değil. Bu coin'e girip analiz etmek gerekiyor. Nereden listelenmiş, ne zaman listelenmiş, yeni bir coin mi gibi. O yüzden bunu da detaylı olarak zaten biz canlı yayınlarda yapmaya çalışıyoruz. Canlı yayınlar bu arada yaklaşık bir haftadır olmuyor ama piyasanın durgun olmasından kaynaklı çok fazla konuşacak bir şey olmadığı için haftalık video atmayı daha doğru buluyorum. Haftalık videolar gelmeye devam edecek ama tabii ki altcoin'lerde güzel hareketlilikler başlarsa canlı yayınlarda bunları da analiz edeceğiz. Siz de kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Tabii ki destek olmak için beğeni tuşu çok önemli. Beğeni tuşuna basarak bana çok büyük destek oluyorsunuz. Aynı zamanda fikirlerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Tekrardan bunu hatırlatalım. Anlatacaklarım bu kadardı. Ek bir şey size eklemek isterseniz dediğim gibi yorumlarda bekliyorum. Tabii ki anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bunun altını çizerek videonun sonunda da olsa söylemiş olalım. Şimdiden destek olan herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.